Merhaba arkadaşlar, yeni serimin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda T Y T kimyayı nasıl fullediğimi, bu fulleme yolunda neler yaptığımı size anlatacağım ve umarım sizin de sınavda fullemenize yardım edeceğim. Evet, şunu söyleyerek başlayayım. Bence kendi kanaatıma göre kimya fizikle biyolojinin ortasında bir yer alıyor. Ben bu T Y T kimya, fizik, biyolojiyi ayrı ayrı videolar olarak çektim şimdi seri, şimdiki seride. Ama sosyalde tek video yapmayı düşünüyorum. Çünkü fendeki derslere çalışma biçimi ayrılıyor. Ama sosyal benzer. Şöyle diyeyim, fende fizik bir bilgiyi bilmeye, bir formül bilmeye, sonra onu uygulamaya dayalı. Biyoloji direkt bilgiyi bilmeye dayalı. Biraz da yorum var tabii ki içinde. Kimya ikisinin ortasında bir yerde. Hem bir sürü bilgi bilmek gerekiyor, bir de bilgiyi yorumlatan başka sorular da oluyor. Bu yüzden hepsini ayrı ayrı videolar şeklinde anlatıyorum. Kimya da bu ortada bir yer aldığı için genelde kimya sevilen bir ders oluyor. Mesela ben biyolojiyi sevmiyorum, ben fiziği sevmiyorum diyen bir sürü insan var. Hani ama kimyayı sevmiyorum diyen çok az kişi tanıdım ben. Yani genelde ya fizik ya biyoloji sevilmiyor fenden. Çünkü atıyorum kiminin hani ezber kısmı iyidir, kiminin o soru çözme kısmı iyidir. İkisi de kimyada olduğu için kimya seviliyor. Kimya bu arada bir yer olduğu için bilgilerin hepsini bilmek gerekiyor zaten. Bu her ders için gere-, gerekli. Kimyada gerçekten çok bilgi var. Bunu unutmamak lazım. Arada ama gerçekten çok bilgi var. Mesela her yerde kimya konusu var başlı başına. Ya da başta simyacılar var. Kimya bilimine giriş var. Kimyada bir sürü bilgi var. Bunları ezberleyin. Aslında çalıştıkça fark edeceksiniz ki o kadar fazla bilgi yok aslında ezberlemeniz gereken. Ezberledikçe o bilgi size azmış gibi gelecek. Ve bu yolda ilerleyin, ezberleyin. Bu ezberi de şimdi hani yapıp sonra tekrar tekrar edebilirsiniz. Ya da hani biraz daha ertelersiniz, biraz daha sonra ezberlersiniz. Sınav biraz daha yaklaşınca. Tabii çok yaklaşmasını beklemeyin ama ha, bence şu an çalışın. İleride de biraz unuttuğunuzu düşündüğünüzde tekrar edersiniz bilgi kısımlarını. Ve o bilgileri uygulatmaya yönelik soruları da çözün mutlaka. Onları çö- çözdükçe sınavda karşılaşacak bütün sorularla karşılaşırsınız. İşte kimyanın güzelliği bu. Kimyada böyle çok farklı, çok değişik sorular sorulamıyor. Çünkü kimyada belli soru kalıpları var. O tip sorularda, hani bilgiyi kullanmaya yönelik sorularda. Ve o, so- o kalıplara bağlı kalıyorlar ki kalmak da zorundalar. Çünkü sınırsız soru kalıbı yok kimyada. O yüzden siz çözdükçe sınavda çıkacak bütün sorularla karşılaşmış olacaksınız. O bilgiye yönelik sorularda da zaten bütün bilgileri bilirseniz soru yapmamanız için hiçbir sebep kalmaz. Bilgi bilme kısmında M E B kitaplarına yönelik bir şey söyleyeceğim. Çok önemli.
M E B kitaplarını kimyada sakın, sakın diyorum bakın, hepsini yani dokuz onu okumayın. Niye diye sorarsanız çünkü çok vaktinizi alır. Şöyle yapın bence. Size zaten okulda da anlatıldı. Siz başka yerlerden, gerek hani defterlerden, özetlerden, internetten çalışıyorsunuz. Bunlardan çalıştıktan sonra ileride eksik yerlerinizin olduğunu fark edeceksiniz. Test çözerken, deneme yaparken eksik yerlerinizi fark edeceksiniz. Bu kısımda şey çok önemli. Eksik olduğunuz yerlerden M E B kitabına bakmanız. Ve şunu da söyleyeyim. M E B kitabı genelde bilgiler için bakılması gereken bir yer. Matematikten örnek vereyim. Bir matematikte bir problem sorusu için M E B kitabını çalışmak bence çok gerekli değil. Ama bir bilgiyi bilmeniz gerekiyorsa, bir bilgi konusuysa M E B kitabından bakılmalı. Kimyada da eksik olduğunuz yer eğer bir bilgi ağırlıklı bir konuysa onu M E B kitabından gerekli yerleri okuyun. Çünkü M E B kitabı sizin Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynağı ve sınavda da oradan bakılıyor. O yüzden bir bilgi de eksikseniz oradan okuyun. Ama hepsini okumak gereksiz ve ben de okumadım. Size de önermiyorum o yüzden. Bir de şöyle bir şey yaptım ben mesela. Eğer bilgi ağırlıklı bir konuysa bilgileri öğrendiğimden kesin emin oldum. Bilgilere çok ağırlık verdim. Soruya çok ağırlık vermedim, bilgilere çok ağırlık verdim. Ama atıyorum kimyasal hesaplamalar gibi bir konuysa bir sürü soru çözdüm ondan. Bu ayrımı iyi yapabilmeniz lazım. Eğer daha çok bilgi ağırlıklı bir konuysa önemli olan bilgi öğrenmek. Çünkü sınavda çözdüğünüz soru gelmeyecek, öğrendiğiniz bilgi gelecek. Ama sizin o bilgiyi uyarlamanız gereken bir şeyse onu önceden başka sorularda uyarlayın ki sınavda da bunu kolayca yapabilirsiniz. Kimya genel olarak böyleydi. Ezber konularda kimyada YouTube'dan videolar izlemek de güzel olabiliyor. Ben mesela YouTube'a kimya her yerde konu anlatımı ya da kimya her yerde geniş bir başlık oluyor. Onu biraz indirip atıyorum polimer örneklerine yazıyordum YouTube'a. YouTube'da zaten bir sürü video var konuyu anlatan. Genelde Tonguç Kampüs'ün videoları güzel oluyordu. Oradan izliyordum. Hem özet özet bilgiler veriyorlardı. Bir de çok kafa yormayan bir şeydi bu videoları izlemek. Hani bir defteri okuyup kendin çalışmak daha fazla yoruyor insanı. O videoları izlerken de çok yorulmuyordum. Siz de bakabilirsiniz videolara. Onu hani konuyu çalışırken belki bir kısım eksik kaldıysa ya da biraz konuyu unutmaya başladıysanız hatırlamak için izleyebilirsiniz bu videoları. Soru çözümünde de faydalı olacaktır size. Kimya T Y T genel olarak böyleydi. Kaç soru bankası bitirmeliyiz diye sorular geliyor mesela bu farklı farklı derslerden. Bu size kalmış. Benim size söyleyeceğim şey bir konuyu anlayana kadar o konuyu hani farklı farklı soru bankalarından imkanınız varsa çözebilirsiniz. Atıyorum kimyada periyodik tablo konusunu A kitabından çözün. Eğer hala anlamadıysanız B kitabından da çözün. Böyle böyle ilerlerseniz zaten konuları bitirmiş, güzelce tamamlamış olursunuz. Evet, kimya T Y T nasıl fulledim videosu böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Devamı gelecek bu videoların. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.